Gel bakalım kadın, gel bakalım kadın, gel bakalım kadın.
Bey, bu evi değiştirmekte iyi mi yaptık acaba?
Bu evi değiştirmekle iyi mi yaptık?
Ha?
Bence seni değiştirsek nasıl olur? He? Yani her genç erkeğin hayali bu olsa gerek değil mi? <laughs>
Niye bey?
Neyse.
Önceki karımdan memnun değildim diye sen değil miydin bana?
Bekarlık sultanlıktır ama evlilikte işte fena değil, güzel yani.
Bırak, bırak, bırak. Uzatma, uzatma. Ekmek aldın mı ekmek?
Ekmek almadım. Ne oldu ki kadın? Bakkalda vardı ekmek.
Bey, bakkaldaki ekmeğin bize ne faydası var?
He. E, bakkal ekmek yemiyor mu? Öyle bir kaide mi var?
He, bakkal ekmek yiyor da biz ne yiyeceğiz?
Bir bir şey. Biz mi ne yiyeceğiz? Can bir şeyler yeriz canım bizde. Ne, ne alakası var şimdi? Bak şimdi bugün Ankara'dan misafirim gelecek, askerlik arkadaşım benim soldier friends, my friends, tamam mı?
Ha, ha.
Soldier friends. Ondan sonra Ankara'dan gelecek. Hatta Ankara'dan abim gelmiş, evde bir bayram havası. <laughs> Neyse o şarkıydı. Neyse bugün uyuma, tamam mı? Don't sleep.
Bey, beş dakika koysam, dört dakika, üç dakika, iki dakika, bir,
Don't sleep. Don't sleep. Don't sleep. Uyumak yok. Uyumak yok. Yok uyumak yok, tamam mı?
otuz saniye.
Ya hanım bir salise desen uyumak yok. Hadi git çay demle bak, arkadaşım gelecek diyorum ben sana.
E inşallah bakalım.
Hadi canım, hadi bakalım.
Bakalım.
Hadi ben seni niye aldım canım? He? Ben seni niye aldım ben anlamıyorum ki Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Parmak, parmak olaydım sana keşke.
Nerede kal?
Haso!
<laughs> Geldi. Sesi geliyor.
Ula Haso!
<laughs> Gel kardeş. <laughs> Vay gel.
Vay! Ula! My friendim benim!
Gel.
Ula koçum benim!
Gel bakayım.
Ula, ula, oy, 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 oy!
Canım. Tamam neyse.
Haso!
Gel bakayım.
Ula Haso! Oy kemiklerimi kırdım vallahi Haso!
Vay kardeşim nasıl efendim?
Ula Haso! Ne yapıyorsun, iyisin?
İyiyim valla.
Ula kurban görmeyeli bayağı zayıflamışsın vallahi.
Zayıfladım valla. Çin diyeti uyguluyorum, Çin diyeti.
Ciddiyetimin niçin vay? Ula Haso var ya, yemin ediyorum eskisi gibi, eskisi gibi, eskisi gibi.
Eskisi gibi askerlik anılarını anlatsana bana birazcık.
Eskisi gibi. Ula neyin anlatayım, beraber yapmamış mıydık?
He doğru, askerliği beraber yaptık tabii.
Ula Haso, ula Haso.
Vuhi, vuhi, vuhi. Ve bizim bir tane komutan vardı. Bizim komutan rahat hazır olun nasıl yapıyordu?
Ula nasıl yapacak? Rahat hazır ol.
Evet.
Evet.
<laughs> Güzel tabii, o da, o da güzel bir şey.
<laughs> Ula Haso, ula Haso.
Efendim.
Nasıl gidiyor anlat bakalım.
Vallahi nasıl gitsin ya? Dördüncü karıyı aldım ben.
Dördüncüyü aldın.
<laughs> Ya.
Uy, vay, vay, vay. Haso, Haso.
Kadın.
Bu da kim? Who is this Haso?
Ee, this is uh, my wife. Ee, benim karım o kendisi.
My wife mı?
My wife ya.
Uy, Haso, benim kepini aldı.
Şey, e, e, yarın alırsın sen onu.
Ha?
Ya you can, ya you can have it tomorrow.
Yarın alır mıyım?
Yani yarın alırsın.
Kesin mi?
Evet evet kesin.
Kesin mi?
Ya ya biraz sleepwalker da o yüzden hasta hasta. Uyur gezer, uyur gezer.
Sleepwalking bu ha? Ha.
Ya.
Kesin mi alırım yarın?
Kesin yarın alırsın canım ya.
Tamam kes Haso. Tamam.
You can have it tomorrow. Kesin al.
Haso, anlat bakalım ekinler nasıl gidiyor ya?
Kesin. Vallahi ekinleri ekiyoruz işte.
Allah.
Nasıl gitsin?
Ekinleri ekiyorsun.
Ekinleri ya.
Allah Allah.
Ekin.
Uy, Haso, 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 ne oluyor?
<laughs> Al canım.
Haso, oy, Haso, bu benim ceketi niye aldı Haso?
Yok bir şey olmuyor, otur bir şey olmuyor. Heyecanlanma canım. Heyecan. Ceketi aldı, çekti gitti de.
Çekti gitti vallahi da.
<laughs> Vallahi neyse yarın alırsın sen onu. You can have, evet.
Ulan yarın alır mıyım?
You can have it tomorrow.
Kesin mi?
Kesin impossible.
You can have it tomorrow, okay. Ula Haso anlat bakalım.
Okay, okay.
Vallahi bizim çıldılar, çıldırımlar da seni handlerinden öper.
Öyle mi?
Vallahi öyle.
Yani benim ellerimden öper. Tamam, çok teşekkür ederim.
He, sen ellerinden öper. Senin çoluk çocuk yok mu?
Yani çok teşekkür. Benim değil yandaki kadın, ben değil yandaki.
Uy, Haso, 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 bırak, Haso bıraksın.
<laughs> Yandaki kadın yani. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu?
Uy, Haso, Haso, Haso.
Ne oldu? Ne oldu? Ne yapıyor?
Benim, benim kuşağı niye aldı bu Haso?
Senin kuşağını mı aldı?
Benim kuşağı aldı gitti Haso.
Kuşağı aldı, kuştu gitti.
Vallahi kuşum gitti.
<laughs> Yarın alırsın sen onu, korkma hiçbir şey olmaz.
Ya bu doktor buna bir şey demiyor mu?
Doktor diyor ki buna diyor pil taktırın diyor.
Oy, Haso, Haso, Haso.
<laughs>
Haso yapıyorsun esprileri, yemin ediyorum yapıyorsun yine ya.
Espriler. Yapıyorum valla espri. Benim adım Haso'dur, temizlik rehberinizim. <laughs> Ne alakası, bir alakası yok gerçi.
Ne alaka Haso?
Neyse.
Ula Haso.
Yarın alırsın sen onu.
Ula Haso, ula, ula Haso, ula you can have it tomorrow.
Yarın. Ya, lan ne yapıyorsun?
Yarın alırsın. Haso.